Bugün gezegenler sıralanıyor ve gökyüzünde çok önemli bir olay var. Bu olay senin aşk ilişkilerinle ilgili, özellikle düşündüğün kişiyle ilgili önemli manifestlerin ve aslında çok güzel büyük olumlamaların gerçekleşmesine yardımcı olabilir. Tam şu anda benimle karşındaki kişiyi düşünmeni istiyorum. Karşındaki kişiyi gözlerinin önüne getir ve tamamıyla yüz yüze olduğunuzu hayal et. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum bu kolektifi. Karşı tarafın ağzından sana karşı düşüncelerine hep beraber bakalım. Aslında başlarda çok güzel bir aşk, çok güzel bir çekim söz konusu. Hava ateş grubu, karşı tarafın enerjisi ve karşı taraf diyor ki seninle olan sürecimden mutluydum, seni yalnız bıraktığıma şu anda pişmanım diyor. Ve süreç olarak seninle iletişime geçmeyi çok heyecanla planlıyor diyor.